O gürbüz ve tatlı bir çocuktu. Yayla evinde kaldığı yıllar ona yaramıştı. Hiç hastalanmadan gayet sağlıklı büyümüştü. Annesinin sıcak kollarındaydı şimdi. Onun gelişiyle sanki eve ışık dolmuştu. Annesi, dedesi, halası, amcaları onu çok seviyorlardı. En küçük amcası Abbas onun oyun arkadaşıydı. Yaşları yakın olduğu için onunla çok iyi anlaşıyorlardı. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem ev işlerinde annesine yardım ediyordu. Çünkü annesinin yorulmasını, üzülmesini hiç istemiyordu. O çok temiz bir çocuktu. Annesi onun temizliğe bu kadar düşkün oluşuna şaşırıyordu. Çok kibar ve dikkatliydi. Doğru sözlüydü. Yalandan nefret ederdi. Çok iyi bir ahlaka sahipti. Mekkeli çocuklar da tıpkı Badiyeliler gibi onu çok seviyordu. Onunla oynamak için birbirleriyle yarışırlardı. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem arkadaşları arasında hiçbir zaman ayrım yapmadı. Zengin, fakir, çirkin, güzel demeden her çocukla oynadı. Sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem daha çocuk yaşta temizliği, doğruluğu ve herkese eşit davranışıyla örnekti.